Evet arkadaşlar, selamlar herkese, hayırlı akşamlar. Bugün 3D balık gözü yapımı ile alakalı bir video hazırlayacağız inşallah sizlerle beraber. Aslında çok kolay, biraz işçilik isteyen bir şey. Yani uğraştığımız göz küçük olduğu için 3 milim. O yüzden biraz zahmet istiyor ama gerçekten bittikten sonra yani gerçekten sizde ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Öncelikle malzeme olarak şu şekilde delik delmek için genelde kemer deliyorlar. Ben böyle bir malzemeyle işimi görüyorum. Gayet pratik oluyor. Yani numara numara punch almaya gerek kalmıyor. Şu şekilde epoksi Pattex diye 5 dakika hızında 5 dakika süresi var. Çalışma süresi. Şu şekilde bant kullanıyorum. Şu şekilde hologramlar var. Şu şekilde kırtasiyede bulabileceğiniz yapışkanlar var. Şu şekilde. Bunlardan temin edebilirsiniz. Kırmızı bant da olur, sarı bant da olur. Tercih sizin. İlk önce şu şekilde malzememizi şu şekilde ben daha önce kullandım. Yani ben balık kaplamada da kullanıyorum bunları jiglerimde. Kalan parçaları, kullanılmayan parçaları da bu şekilde değerlendirmiş oluyorum. Her türlü malzemeden de şu şekilde arkadaşlar. Daha net göstereyim. Şu şekilde parçalar çıkararak bunların içine şu şekilde bunlar yapışkanlı. Yapışkandan ayırdıktan sonra şu şekilde tahtaya yapıştırıyorum. Tahtaya yapıştırdıktan sonra işlemime devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tane de kırmızı yapalım. Gayet kolay, pratik. Şu şekilde kırmızı.
Video uzamasın diye ben daha öncesinde hazırlık yapmıştım. Sizlere onları da göstereceğim. Çünkü süresi çok ince işçilik olduğu için çok uğraştırıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde hazırladıktan sonra tahtanın üstüne yapıştırıyoruz. Tekrar işlemimize devam ediyoruz. Bu kez siyahlarını ekleyeceğiz. Yani göz bebeklerini. Balıklarımızın. Onları da daha önce 3 numara kullandım. Yani 3 milim çapında kullandığım delik delmeyi 2 milime alarak şu şekilde 2 milimde içlerinde 2 milim olacak şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Gayet pratik, gayet kolay, herkesin yapabileceği şu şekilde parçalarımı tam gözün içine getirip şu şekilde cımbız kullanırsanız daha kolay olacaktır. Arkadaşlar bu şekilde gayet kolay. Kendi evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Bir uğraş olarak ben balıkçıyım. Kendimi evde odamı atölyeye çevirdim. Bu şekilde jigtir, balık maketleriyle uğraşıyorum. Siz de inşallah videomu beğenir. Siz de bir şeyler göstermiş oluruz. Şu şekilde tam ortasına gelecek veya köşeli de olabilir. Bazı balık maket gözleri tam gözün ucuna geliyor. Öyle ayarlamışlar. Tam ortasında değil de farklı bir model oluyor da benim de hoşuma gidiyor. Bazılarını öyle yapıyorum. Bazılarını tam ortasına denk getiriyorum. Size kalmış, tercih sizin. Bittiğinde çok şahane bir görüntüsü oluyor epoksiden sonra. İnşallah videonun sonunda sizlere onları da göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde ben devam edeceğim. Şu şekilde bunları da yapacağız. Şunları yaptık ortalarında. Bazıları bak şu şekilde uçlarına getirdim. Bunları da yapıp videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İşlemimize devam ediyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar bu cımbız olmazsa olmaz. Bunu kesinlikle tedarik etmelisiniz. Bu işi yapıyorsanız. Yoksa gerçekten zor. <laughs> Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hepsini yaptık. Siyahını da yaptık. Göz bebeklerini. Gayet güzel oldu. Şimdi epoksi. Arkadaşlar şöyle bir epoksi var. Yani bunu herkes bulabilir. İnternetten de getirtirebilirsiniz. Ben linkini bırakacağım. Siz bakıp oradan faydalanabilirsiniz. Yani gayet kullanışlı. Şu şekilde iki karışımlı. Şöyle geri çektirirseniz arkadaşlar malzemenin ucunda kalmamış olur. Yani bunun en güzel özelliği de bu. Yani içine tekrar şırıngayı çektiğiniz zaman malzemeyi içine çeker. Ve şu şekilde bir bant yardımıyla, evet, şu şekilde bir parça zaten epoksi yetecektir. Arkadaşlar şu şekilde karıştırıyoruz. Bu zaten karıştırdıkça beyazlayacak. Homojen bir kıvamı, yani bu şeffaf olana kadar şu şekilde karıştıracağız. Tekrardan şeffafa dönecek. O zaman kullanmaya başlayabiliriz. Kıvamı gelmiş olacak yani. Gayet güzel, gayet başarılı. İşinizi her türlü görecektir. Ama biraz elinizi hızlı tutmanız gerekiyor. Çünkü çalışma süresi 5 dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu şekilde homojen bir kıvam aldı. Kaşığımın yardımıyla şu şekilde ucuna aldım. Bir damla dokunduruyorum ve kaldırıyorum. Üstüne zaten yapışmış oluyor. Şöyle şekilde yavaş dokunuşlarla üstüne bıraktığınızda zaten ucundaki oraya aktarmış olacak arkadaşlar. Fazla şey yapmaya gerek yok. Malzememiz artık donmaya başladı. İşlemimizi bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Evet, zaten bitmiş. Tamamdır. Şu şekilde bunu da yıkarsak tekrar kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, işlemimizi sonlandırdık. Şu şekilde malzemelerimizi şu şekilde sizlere göstereyim. Kuruduğunda da inşallah sizlere tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar işlemimizi bitirdik. Epoksimiz kurudu. Çok güzel oldu. Şu şekilde gayet başarılı, güzel. Bunları jiglerimize monte edeceğiz. İnşallah o videoları da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenip like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Biz de bu videoları sizler için hazırlıyoruz. Gayet kolay, pratik göz yaptık. İyi seyirler, teşekkür ederim.